Terörle mücadele operasyonlarında barışın korunması için gerçekleştirilen uluslararası görevlerde ve NATO misyonlarında gösteren kahraman Mehmetçik, uluslararası yarışmalarda da Türk milletinin göğsünü kabartmaya devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Kara Kuvvetleri Avrupa ve Afrika Komutanlığı tarafından 4-12 Ağustos 2024 tarihleri arasında Almanya'daki Hohenfels Eğitim Merkezi'nde 8. Avrupa En İyi Keskin Nişancı Timi yarışması gerçekleştirildi. Toplam 19 ülkeden 36 timin yer aldığı yarışmaya Türkiye Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve Özel Kuvvetler Komutanlığı'ndan birer tim temsil etti. Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı sorumluluğunda yarışmaya katılan her iki tim de üstün başarılar elde etti. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın timi yarışmayı birinci olarak tamamlarken, Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda görevli tim de ikinci olarak başarı sağladı.